Herkese merhaba arkadaşlar, ben SEYO. Bugün sizlerle birlikte Build Battle oynuyoruz. Ee, Team'le Build Battle'a girdim. Şöyle hemen kır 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 kardeş. Tek girince sıkıcı oluyor yani. Ee, adamla bir şeyler yapalım dedik. Ee, şöyle kır kardeşim. Şimdi köpek yapacağız. Dog, bildiğiniz köpek. Ben ilk önce şuradan beyaz bir şey almak istiyorum. Beyaz boyalı kill, beyaz boyalı cam. Direkt yün mü alsam? Yün en iyisi ya. Hmm. Sen ne yapıyorsun? Ay. Tamam, daha altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, dört dakika falan var. Ne yapıyorsun kardeşim? Tamam. Tamam. E. Yeter. Değil mi? Aynen. Ama güzel yaptık ha. Tamam. Galiba ben mahvettim. Aynen, ben mahvettim. Şuna bir bak şey yapalım ya. Tamam kardeş. Hmm, tamam. Böyle yani ortalama böyle oluyor. üç oluyor kardeşim. Ha aynen tamam. Oo. Aha böyle işte. <laughs> Zeka abi, zeka ya. Kuyruğu mu bu? Kuyruğu mu bu? Abi çok güzel oldu lan. Abi baksanıza.
Bu arada burnum birazcık tıkalı, onun için özür dilerim. Oha çok iyi. Aynen oradan yap ya, o daha iyi olur. Bu arada C S G O'da rekabetçi videosu istiyorsanız yorumlara yazın. Ben çekeceğim yani. Buraya da mı kıracağız? Ne yapacağız? Böyle mi yapacağız? Böyle mi yapacağız? Abi bu kesin internetten bakıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kesin internetten, internetten bakıyor. Boş ver bakalım. Abi çok güzel duruyor. Şunun tatlılığına bakın. Ay bismillah. Lan. Heh. Abi bizim adam çıktı. Oo. Hmm, ne yapacağız şimdi? Oha baksanız da droid köpeğe benzedi. <laughs> Bakın şimdi. Za. Dur ya da bunu geç. Boş ver. Şöyle yapsak. Oo, oha bak Transformers'taki şeye benzedi. Yok böyle de elbise giymiş gibi oluyor. Lan. otuz saniye kal oldu ya bence. Köpek. Is ready. Bunları kır kardeşim. otuz saniyede köpek için bir şey de yapamam artık. Tamam. Yani. Lan. Ağzına vurayım, ne oluyor? Tamam. Bende mi laglar yoksa serverda mı anlayamadım ama bence serverda var çünkü oyuncuyu attı. beş, dört, üç, iki, bir. Time's up. Abi çok tatlı olmuş. Oy oy ben buna var ya. Vah veririm ha valla. Çok güzel olmuş. Hakkını yememek lazım şimdi. Derk. Derk Amer adamın adı. Vay, bak bu da benim. İşte, işte perfect versin değil mi? İşte hey, perfect ver la. İşte perfect ver la perfect. Perfect versene la. Perfect ver perfect. Bak bak perfect ver la perfect ver. What the fuck is this? Ay, en kötüsünden bas. Bu ne lan? Bu da benim yüzüm. Bu ne la böyle? Bende mi lag oldu yoksa serverda mı lag var? Bug falan yazıyor da bu lag kardeşim, bug değil.
Aa, adamlar dans ediyor. Zıpta çıkı zıpta çıkı. Bu ne la? Abi bu abi çok güzel ya. Şuna bak lan. Abi bu şey yapmış. Kardan adam. Aynen. Şu hani karlar ülkesinde bir şey vardı ya böyle kardan adam. Oo abi ben kazandım lan. Oha ben kazandım. Thanks yazayım. Thanks you very much. I love you man. Evet arkadaşlar. Şimdi şu yüklensin. Neyse bugünlük de benden bu kadar. Dur lan kendimi gösteremiyorum. Lag oldu. Boş ver çıkalım. Evet arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Like ve yorum atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.